Güvenlik görevlisi Hülya Onaylı, yirmi Eylül'de çalıştığı İzmir tramvayı durağında geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybetti. Hülya Onaylı'nın ölümüyle İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin güvenlik görevlilerinin kullanması için tramvay duraklarına tuvalet koymadığı ortaya çıktı. kırk yaşında ve iki çocuk sahibi Hülya Onaylı'nın ölümüyle belediye harekete geçti. Tramvay duraklarına seyyar tuvalet geldi. İzmir'de Konak ve Karşıyaka adıyla iki tramvay hattı var. Bu hatların hiçbirinde tuvalet yoktu. Güvenlik görevlileri de ihtiyaçlarını gidermek için belediyeden tuvalet talep etti. Ancak Metro A Ş yönetimi güvenlik görevlilerini durak yakınlarındaki esnafa yönlendirdi. Hülya Onaylı da tam bunu yaparken trafik kazası sonucu hayatını kaybetti. Onaylı'nın vefatının ardından Tunç Soyer yönetimindeki İzmir Büyükşehir Belediyesi duraklara seyyar tuvalet koydu. otuz iki duraktan sadece onuna seyyar tuvalet koydu. Bunlardan biri de güvenlik Hülya Onaylı'nın vefat ettiği köprü durağı oldu. Tuvaletlerin sadece Onaylı'nın vefat ettiği Konak tramvayına konulması da dikkat çekti. Tuvaletler şu an kullanılamıyor. Konumları nedeniyle tuvaletler iş güvenliği riskini de barındırıyor. Kiminin kapısı ağaca açılırken kimine ulaşmak için tren raylarından yürümek gerekiyor.